Böyle daha iyi oldu, değil mi?
Şapkaya gençler, şapkaya.
Antakya Kaşifan Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü üye ve öğrencileri Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'yi ziyaret etti. Başkan Kimyeci'nin makamında gerçekleştirilen ziyarete kulüp üyeleri Mustafa Kemal Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Dekanı İbrahim Kültür, öğretim üyesi Zeki Deveci, peyzaj mimarı Bilal Kahramanoğlu ve genç izciler katılım gösterdi.
Şu anda hali hazırda kayıtlı olan Hatay genelinde beş yüz izcimiz, bunların ellisi izci lider olmak üzere mevcut durumda.
Ziyarete kısa bir konuşma yapan Zeki Deveci, Antakya Kaşifan Gençlik ve Spor Kulübü olarak gençlerimizi sosyal ve dürüst bireyler olarak yetiştirmek istiyoruz. Gönüllülük esasına dayalı olarak her hafta kapalı alan ve açık alan etkinlikleri düzenliyoruz. Bu anlamda Antakya Belediye Başkanı olarak desteklerinizi önemsiyoruz şeklinde konuştu.
Tek gayemiz var, gençlerimizi memleketimize faydalı, iyi niyetli, sağduyulu bireyler olarak yetiştirmeye çalışmak.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ise gerçekleştirmiş olduğunuz ziyaretten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bugüne kadarki faaliyetlerinizi takip etme imkanım oldu. Gençlerimizin geleceğine katkıda bulunarak sosyal ve kültürel aktivitelerde bulunmanız bizim için önemli. Sizlerin ihtiyaç duyduğu her şeyde üzerimize düşeni yapmaya hazırız dedi.
Bize düşen hizmetleri bundan sonraki süreçte de yapmaya devam edeceğimizi ifade ediyorum.
Konuşmaların ardından kulüp üyeleriyle Başkan Kimyeci günün anısına hatıra fotoğrafı çektirmeyi de ihmal etmedi.